Some things I never thought I needed. Some things I never thought I'd have. As if they are too hard to believe in. The moment I ever called them mine, I knew exactly why I was calling. I knew exactly what to say. There will be nothing to get over if I just let it slip away. So I guess I'll cry. Yet another close call from my eyes. Some days I think of what I had then. Some days I want them again. We were happy. Uh, but what if we've been as good as we
Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an Didim Taşburun'dayım. Olta avı için geldim. Belki dedim sabaha kadar bir şeyler yakalarım. Yarın akşam iftarda balık yeriz diye geldim. Şimdi saat yediyi çeyrek geçiyor, iftar saati. Hava kararmak üzere, güneş batmak üzere. Bir an önce oltalarımı kurup denize atmak istiyorum. Şimdi size yaptığım takımı da göstereceğim. Daha sonra da sohbet ederiz. Hoşçakalın. Herkese selam. Elimde gördüğünüz misina şok misinası. Şimdi ben buna bir adet stoper takacağım. Umarım kamerada gözüküyordur. Şöyle hemen bir tane stoper ekleyeyim. Stoperin arkasına bir tane fosforlu boncuk takayım. Şimdi buraya bir tane fır döndü. Bir boncuk daha. Ve bir stoper daha. Takımımız neredeyse hazır. Şimdi hemen bir kurşun getireyim. Şöyle bir tane yüz gramlık kurşunu buraya bağladıktan sonra Klasik bağlama düğümü yapıyorum ben. Bir yaklaşık altı yedi tur doladıktan sonra oluşan halkadan geçiriyorum. Sonra diğer oluşan halkadan tekrar geçiriyorum. Islatmak lazım bunu. Sonra asıldığımız zaman bu zaten sıkı sıkıya oraya oturuyor olacak. Biraz stoperimizi aşağıya indirdikten sonra gayet güzel bir takım oldu. Bu burada oynayacak bu mesafede. Hemen Ghost misinamızı açalım. Şöyle bir buçuk metre, iki metre kadar ideal olacaktır. Kestiğimiz florokarbon sıfır kırk bu arada. Bu florokarbonu az önce hazırladığımız furdöndüye bağlayacağım. Tekrar yaladım. Isıdan dolayı erimesin diye. Bunun ucuna da şöyle bir tane circle iğne geldi elime. Bunu takacağım. Circle olsun. Hedefimde levrek var. Umarım başarılı oluruz. Kıbrıs takımı da hazırlayacağım bu arada. Belki ufak sarpa, kefal gibi balıklar yakalayabilirsek eğer o balıklarla canlı bırakma veya fileto gibi şeyler deneyebilirim. Yanımda çelik takım da var. Kofana için ve levrek için canlı bırakma veya dediğim gibi fileto takımı yapmak istiyorum. Çünkü buraya gelme amacım ufak balıklar değildi. Yani levrek istiyorum. En büyük amacım şu an buradaki levrek. Olursa kofana ve yarın dalış yaptığımda da balıktan çok ahtapot bulmaya çalışacağım. Eğer ki denk gelirse eve ahtapot götürmek istiyorum açıkçası. Takımımız şu an hazır. Bunun yemini de hazırlayıp atalım. Daha sonra ben diğer takımlarımı ve Kıbrıs takımımı hazırlayıp onları da denize göndereceğim hava kararmadan. Bu böyle bir dursun. Yem olarak çin kurdum ve gördüğünüz gibi sardalyem var. Sardalyayı yem yapmak istiyorum ben. Bunun birçok çeşitte yapılabiliyor aslında yem. Bunu fileto olarak, kelebek olarak açıp yem yapan var. Dilim dilim kesip yem yapan var. Bütün olarak takıp yem yapan var. Ben şu an ilk oltamda direkt bütün olarak takmak istiyorum bunu. Şöyle kuyruk tarafından yem şişimi sokup kılçığına dokundurarak tam ortasından geçecek şekilde yem şişimi bunun ağzından çıkartacağım. Ağzının altından çıktı, o da olur. Ardından bunu yem ipiyle saracağım ki kolay ayrılmasın. Ümidim var, bu sardalya ile levrek kesin alırım gibi geliyor. Hava çok güzel. Bugün hava yaz günü gibi, cuma günü şu an. Ben yarın da buradayım. Cumartesi günü öğleden sonra balık durumuna göre belki akşam döneceğim. Yemimizi hazırladık. Yem şişimizin deliğine iğnemizi geçirelim. Hadi bakalım. Şimdi inşallah sağ salim bunu takmayı başarırım. Şu an circle iğne kullandığıma pişman olmak istemiyorum. Lütfen kazasız belasız gir. Hadi. Hadi canım. Circle iğne olduğu için biraz zorlandım ama başarılı bir takış oldu. İğne gözüküyor mu? Tam şurada havada kararıyor. İğnenin ucunu çıkarttım. Bunu olduğu gibi şimdi denize göndereceğim. Hemen ben bir elimi yıkayayım. Kameranın açısını ayarlayayım. Atışımı yapayım. Sonra da diğer oltalarla ilgileneceğim. Hadi bakalım, bütün sardalya ile bir atış Umarım ilk atıştan şu balığı kandırmayı başarırım. Gerçekten şu an dünyanın en güzel şeyi olur benim için. İlk atışta şu balığı kandırabilmek. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Hadi al da gel. Şimdi ben bunun zilini takayım. Daha sonra da diğer oltalara geçiş yapayım. Daha diğer oltalara elimi bile sürmedim. Etrafı bir toparlıyordum. Yerleşeceğim yeri ayarlamaya çalışıyordum ve attığım oltaya ufak birkaç vuruş olmaya başladı. Bakalım. Kamera bir süre açık kalsın. Ben etrafla ilgilenmeye devam edeyim. Belki o sırada balık alır. Muhtemelen ufak balıktı. Zaten büyük balık olursa onu direkt bütün ağzına alır diye tahmin ediyorum ve circle iğne olduğu için kolay kolay ondan kurtulamaz. Bakalım, bekleyelim birkaç dakika. Umarım ilk atışta gerçekten bir balık yakalamayı başarırım. Kıvırt, kıvırt, azıcık daha kıvırt. Yürü aşağıya. Yürü. Yürü, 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 yürü. Tombik seni. Sana şimdi yiyecek bir şeyler bulalım. Arkadaşın nerede? O da geldi. Işığa geçin de kamerada gözükün ya. Zaten siyahsınız. Şimdi size ben bir şeyler vereyim. Elimde de size göre bir şey yok. Şimdi bu tatlı. Fazla veremem. En fazla iki tane veririm sana. Gel. Gel bak buraya. Al. Gel burada. Elimden alma da ben de yiyeceğim çünkü. Hah, bak orada. Güzel mi? Eğer küçük balık yakalarsam sana vereyim, tamam mı? Senin olsun. Al, bir tane daha vereceğim sana. Başka da vermem ama sana zararlı. Gel sen de gel. Gel.
Ama başka yok. Bu kadar. Senin sağlığın için. Eğer ki balık tutarsak söz vereceğim, tamam, bakma öyle. Minik çocuk. Hayır hayır, sen yedin. Dana. Dana sen yedin. Arkadaşının o. Dur. Gel. Aa, bak böyle yaparsanız olmaz ama. Yemeyeceğim mi? Bak o şişko olan yer ama. Sen hep böyle yiye yiye bu hale geldin değil mi? Ha? Nasıl bakıyor? Al hadi o zaman bunu da sen ye. Başka da yok ama. Sen de ye onu. Aç kalma. Şu koca dananın yatışına bir bakın. Bak bak nasıl kuyruk sallıyor bak. Bak bak bak. Tombik seni. Bak bak kuyruklara bak. Allah kuduruk. Allah kudurmaya gelmiş bu. Bu kudurmaya gelmiş. Bu kudurmaya gelmiş. Buralara kudurmaya gelmiş. Sen ne yapıyorsun? Hop. Dana ya. Duba gibi olmuşsun ya. Allah. <laughs> Sen oyun mu oynamak istiyorsun sen? He? Sen oyun mu oynamak istiyorsun? Sen oyun mu istiyorsun sen? Ortamım bu şekilde. Küçük ama her şey var. Tüpüm var, aküm var, ışığım var, kitabım var, dergim var. Işıklar, yemler, oltalar, her şey hazır. Yiyecek içeceğim de var. Şimdi şu kahvemin olmasını bekliyorum. Hala ısınmamış. Bir şey itiraf etmem gerekirse balık tutmak tamamen işin bahanesi. Burada böyle oturmanın verdiği keyif dünyanın en güzel balığını, en trofe balığını tutmaktan daha güzel. Şurada bir tane yengeç var. Görünüyor mu kamerada? Yaklaştırmaya çalışayım. Yem kullanıyorum. Atıyorum oltayı ama yemlerimi sürekli parçalıyorlar. Muhtemelen çok fazla ufak balık var. Yengeç avlamaya geldim buraya. Birkaç tane yakalayabildiğim kadar yengeç yakalayıp yengeçle şansımı deneyeceğim. Şimdi şunu yakalamam lazım. Bir yandan kamerayı tutarken bunu yakalayabilir miyim emin değilim ama elimden kaydı gitti ya. Az önce bir elimde kamera, bir elimle de yakalamaya çalışınca biraz zorlandım. O yüzden kafama ışığımı takıp kamerayı da bırakıp bir üç tane bulabildim. üç tane yengeçim var. Bunlar gece iş yapar mı emin değilim. Oltalarımdan birine bu yengeçleri takacağım. Bakalım eğer ki belki bir ihtimal belki bir şey yakalayabilirim bu yengeçle. Olmazsa sabah saklarım diğer ikisini. Şimdi yengeci hemen denize göndereceğim. Rast gelsin bana. Bütün gece yemlerimi tırtıklayan ufaklığı sonunda yakalamayı başardım. Ne oldu? Ne oldu kızım?
Kumdan ne olduğunu çok anlayamasam da ufak lidaki sanırım ya. Çok küçük bir lidaki. Bebek lidaki. Bunu bir suya sokayım hemen. Görelim neymiş. Şu çupranın küçüklüğüne, minikliğine bir bakın. Bebek çupra. <laughs> Yakaladığım en küçük çupra olabilirsin sen. Çok tatlısın. Şunun güzelliğine bakın. Sabahtan beri benim yemlerimi yiyen minik yaramaz buymuş. Normalde bunu salardım ama levrek yakalamak istiyorum. O yüzden bunu canlı olarak bırakacağım. Umarım bir şeyler olur. Gerçekten çok istiyorum. Biraz önceki küçük lidaki gibi bir tane daha yakaladım. Hatta sanırım bu daha küçük. Bunu canlı bırakma yapmayacağım. Veya yapabilirim. Bunu da canlı bıraksak mı? Bir tane daha canlı bırakma takımı yaptım. Bunu da göndereceğim. Tek ümidim levrek. Zaten artık yavaş yavaş toplamaya başlıyorum eşyalarımı. Sadece canlıları bırakacağım. Sonra eşyalarımı toplayacağım. Zaten o zamana kadar sabah olur. Dalış için hazırlık yapacağım. Bunu da gönderiyorum ben şimdi denize. Saat sabah altı buçuk oldu. Artık takımlarımı toplamaya başladım. Çünkü biraz sonra güneş doğacak ve güneş doğmadan önce benim her şeyimi toplayıp üstümü giyinmiş olmam lazım. Şimdi bu minik bebeği canlı canlı sağ salim denize bırakıyorum. Ufak bir yarası var sadece. Yaşar diye düşünüyorum. Hadi görüşürüz. O gitti. Şimdi diğerini, eğer yaşıyorsa onu da göndereceğim. İkincisi de gayet canlı. Çok tatlı. Şunun güzelliğine bir bakın. Bunu da şimdi denize iade edeceğim. Yaşayacaklarını düşünüyorum. Sadece şurada ufak bir yarası var. Çok güzelsiniz. Umarım yaşarsınız. Haydi bakalım, hoşça kal.